Merhaba sevgili dostlar. Koku belki bazılarımız için güzellik ve cazibe adına sadece kozmetik bir araç. Bazılarımız için de 5 duyudan birinin sonucu ve çok da bir önemi yok. Bazılarımız için ise koku çok daha farklı anlamlar ifade ediyor. Koku hayatımızın her alanında, her daim var olduğu halde üzerinde yeterince düşünemediğimiz, anlayamadığımız ya da fark edemediğimiz bir nimettir. Hakkında ciltler dolusu kitaplar yazılabilecek bir ikramdır. Soyut, sembolik bir lisandır, işarettir. Hatıraların yeniden su yüzüne çıkmasında oldukça etkilidir. Hatta öyle ki eskiye dair yaşadığınız bir hatırada o ana ait bir kokuyu yeniden algıladığınızda sadece size hatıranızı hatırlatmakla kalmaz, adeta o günkü duyguları ve ruh halini yeniden yaşatır. Kokular ruhumuzda, iç dünyamızda işte bu kadar etkilidir. Her insanın kendine özel bir kalp atışı, kendine has bir parmak izi olduğu gibi yine kendisine özel, eşsiz bir kokusu vardır. Ruhani boyutlarda koku adeta bir kimlik kartıdır. Sizi orada kokunuzdan tanırlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam güzel kokuyu temizliğin tamamlayıcı bir unsuru olarak görmüştür. Dolayısıyla onun döneminde güzel koku hem kişisel bakım unsuru olarak hem de dini mekanların güzel kokmasına yönelik kullanılmıştır. Tasavvufta, tarikatlarda ve mistik öğretilerde koku, sembol dilinin sözcüklerini ifade eder hale gelmiştir. Koku, hakkı, uhrevi hayatı ve bunların etrafında oluşan bazı kavramları ifade edebilmek adına metafor olarak tercih edilmiştir. Tasavvuf ehli pek çok kavramı farklı manalar yüklediği koku teması ile izah etmeye çalışmıştır. Böylece Yusuf'un gömleğinin kokusu hakkı, salih kimselerin kabirlerinden gelen güzel koku iyi ameli, gül kokusu Hazreti Muhammed'i, reyhan kokusu ise cenneti ifade etmiştir. Günümüzde ise bazı insanlar için koku noktasındaki tercihler değişkenlik gösterse de bazı kokular vardır ki hemen hemen herkesi cezbeder. Mesela bir bebeğin kokusu. Kaç tanemiz o kokuya hayır diyebilir? Sonra yağmur yağdıktan sonraki koku, deniz kokusu, sabahın kokusu, gül kokusu.
Kokuyu, buhuru biz de her daim amellerimiz esnasında ve günlük hayatımızda kullanıyoruz. Bu bağlamda sizlerden de gelen sorular var ve ben bu sohbette örnekleri ile sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Melekut alemler ile etkileşime geçmenin en etkin kanalı kokulardır ve bugünkü sohbette size tasavvufta, zikir halkalarında ve mistik öğretilerde en çok tercih edilen buhurlardan bahsedeceğim. Bunlar öd ağacı, udi hindi, cavi, misk amber, akgünlük ve kafur. Evvela udi hindi ile başlamak istiyorum. Meleklerin ve rahmani ervahların en çok sevdiği kokudur udi hindi. Bilhassa havas çalışmalarında özel terkipler ile yapılan niyet, hacet çalışmalarında udi hindi ağacını bir metal kabın içinde yakmak suretiyle buhrunu yapmak sizin ve hanenizin pozitif frekanslara açılmasını sağlar. Bu noktada uzun yıllar yaşamış birkaç yüzyıllık ağaçlardan edinilen kökler çok daha makbuldür ki bizim elimizdeki udi hindi kökleri de öyledir. Bakın şöyle gördüğünüz gibi dokusu ve rengi ile kaliteli bir udi hindi kendini belli eder. Şu bir gerçek ki günümüzde insanların çoğunun kalp, boğaz, alın ve tepe çakrası tıkalı bir halde. Özellikle boğaz çakrasındaki tıkanıklıklar eterik serbest enerji akışını engeller. Bu da kişide belirsizlik, anlam karmaşası, manevi ilhamları ve mesajları doğru okuyamamak, fark edememek gibi blokajlara sebep olur. Udi hindi buhuru, boğaz çakrasındaki bu blokajları kaldırma ve uyandırma noktasında son derece etkilidir. Udi hindi buhurunu günün her saatinde yapabilirsiniz ki özellikle öğlen ile ikindi vakti arasında ve yine hangi saatte olursa olsun yağmurlu günlerde buhur etmenizi tavsiye ederim. Devamlı kullanım sonucunda etkilerini siz de yaşamaya başlarsınız inşallah. Udi hindi bitkisini de dostlar şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir çakmak vasıtasıyla yakarak alev aldıktan sonra üfleyerek kullanabiliriz. İkinci sırada öd ağacımız var dostlar. Şimdi biz öd ağacını yaklaşık 30-32 sene evvel gördük, tanıdık. Biz bunları yakmada kolaylık olsun diye ağacın kütüğünden kendimiz bu şekilde yonttuk. Antik Yunan dönemine ait bir metinde anlatılan bu ağacın buhurundan İslami kültürde de saygıyla bahseden kaynaklar mevcuttur. Klasik Japon eserlerin en eski metinlerinden olan Soki'nin kitabında öd ağacından her şeyi değiştiren özel koku olarak bahsedilmektedir ki doğrudur.
Kişide dönüşümü tetikleyen bir kokudur. Ayurveda tıbbında ise ondan Nirvana'nın kokusu diye bahsedilir. Bu ağacın buhuru bilhassa astral kanallarda henüz master'ını tamamlamamış adayların trans çalışmalarında veya maji uygulamalarında ve alternatif tıpta çok eski çağlardan bu yana kullanılır. Etkili bir odaklanma ve konsantrasyon sağlar ki özellikle zikir çalışmalarında rahmani işaret ve alametlere kapı açtığını kendi çalışmalarımdan biliyorum. Öd ağacı derin iç huzuru bulmak, farkındalığı artırmak, tüm manevi yolculuklarda etkili olacak psikoaktif özelliklere sahiptir. Ayrıca taç çakrayı ve epifiz bezini açmaya yardımcı olduğu da işin erbapları tarafından biliniyor. Özellikle gece yarısı bu buhuru kullanmanızı tavsiye ederim. Bilhassa yatacağınız odada. Öd ağacını kullanmadığınız bir tavaya yine bir parça öd ağacını atın. Tavayı ocakta kızdırdıkça dumanı tütmeye ve o eşsiz kokusunu vermeye başlayacaktır ki öd ağacı yanmadan kokmaz. Bu onun bir özelliğidir. Diğer bir buhurumuz ise benim de çok sevdiğim, kullandığım, fıtratını yağız, cesur bir delikanlıya benzettiğim, mistik alemlerin tabiri caizse gıdası olarak gördüğüm akgünlük sakızı. Ben buhurunu kullanıyorum. Özellikle sabah ezanından sonra güneşin odamı ziyaret ettiği ilk saatlerde beyni gerçek manada uyarıyor. Tekamül sürecini hızlandırıyor ve üstü örtülü bilginin size aşina olmasını sağlıyor. Ayrıca akgünlük buhuru, günlük yaşamdaki faydasız rutinlerin geri plana itilmesi, dinsel ögelerin daha derin bir mana kazanarak ön plana çıkması noktasında etkilidir. Aynı zamanda psikolojik problemlere ve strese karşı son derece etkili olduğu biliniyor. Akgünlük buhuru mekanlarınızda maneviyatı yüksek bir atmosferin oluşmasını da sağlar. Akgünlük sakızını dilerseniz yine bir tava içerisinde yakabildiğiniz gibi, dilerseniz kaynamış suya atarak birkaç parça kaynamış suya atarak ya da yine birkaç tanesini bir mum alevinin dibine bırakarak kullanabilirsiniz. Buhurunu derin nefes ile içinize çekmek aynı zamanda bronşlarınızın rahatlamasını da sağlayacaktır. Ve yine benim en çok sevdiğim, kullandığım, hatta buhurların sultanı diye tabir ettiğim misk amber. Görünüşü bizim lokumları andırır.
Antik çağlarda, ritüellerde, zikir talimlerinde trans ve cezbe haline kolay geçmek için ve havas ilminde gerek ruhani şifalanmada gerekse bu kokunun müdavimi melekleri cezbetmek için kullanılır. Kokuların sultanı budur bana göre. Şimdi yakmadan, buhurunu yapmadan elini alıp şöyle bir koklasan bile etkisini hemen hissedersin. Bu noktada sana bir sır vereyim. Kokladığında seni hapşırtıyorsa, burnun akıyorsa hayırlı olsun. Sendeki nazardan kaynaklı blokajları açıyor, üzerinde biriken habis enerjileri hapşırık ve burun akıntısı yoluyla temizliyor demektir. Miskamber bir geyik cinsinin midesi ile cinsel organı arasındaki bir bezeden imal ediliyor. Misk, Sanskritçe'de testis anlamına geliyor. Ruhani kanalların üst boyutlara doğru frekans eşiğinin genişlemesinde son derece etkili bir buhurdur. Kişiye hissiyat yolu ile gelecek ilhamlar ve ön sezilerdeki doğruluk oranının artışı, bazı hadise ve olayların, acayipliklerin gönül gözüne gözükmesi, yani duru görü özelliğinin anlık aktif olması veya rüya yoluyla bu bilgilerin gelmesi herkes için sayabileceğimiz özellikleri arasındadır. Ancak bu kadarı ile sınırlı değildir. Daha fazlası ilmi alanda ömür tüketmiş kişilere ayrıcalıklı özelliklerdir. Bilhassa zikir çekerken ve yine gece yarısı buhurunun yapılmasını önerebilirim. Miskamberi dilerseniz şu kadarcık bir parçayı bir bardak kaynamış suyun içine atarak ya da yine yanan bir mum alevinin dibine bırakarak kullanabilirsiniz. Ve sıradaki buhurumuz cavi, diğer adıyla asilbent. Cavi antik çağlarda metafizik şifacıların kötü ruhları kovmak ve göğüs hastalıklarının tedavisinde kullandıkları bir buhurdu. Parfümeri sanayinde de kullanılan cavi kokusunun mikrop öldürücü etkileri de bulunmaktadır ki orijinali şu gördüğünüzdür. Endonezya'da yetişen bir ağacın reçinesinden elde edilir. Caviyi yine kullanmadığınız bir tavada ocak üzerinde ısıtarak kullanabileceğiniz gibi yanan bir mum alevinin yanına bırakmak suretiyle de kullanabilirsiniz. Yine zikir halkalarında ve havas çalışmalarında kullanılan cavinin özellikle zühre saatinde yakılması çok tesirlidir. Son olarak kafurdan bahsetmek istiyorum dostlar. Dünyadaki en yaşlı ağaçların birçoğu kafur ağacıdır. Bunun nedeni bu ağaçların 1700 ila 1800 yıl kadar yaşayabilmesidir. Alternatif tıpta da sıklıkla kullanılan bu ağaçlardan elde edilen reçine bu gördüğünüz gibidir. Ve genellikle mevsim geçişlerinde ve kış mevsiminde ortaya çıkan grip ve nezle gibi üst solunum yolu hastalıklarına karşı bağışıklık sistemini korumaya yardımcı olur.
Burun açıcı etkisinden dolayı soğuk algınlıkları tedavisinde kullanılması iyi sonuçlar verecektir. Bu tabletten kıracağınız küçük bir parçayı, şu kadar bir parçayı yine kaynamış su dolu bir bardağa atmanız yeterli olacaktır. Birkaç saniye içinde ortamın atmosferine karışacak ve fresh kokusu ile rahatlamanızı sağlayacaktır. Ve sevgili dostlar, bu sohbete katılan herkesten Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Benim hakkım herkese helaldir. Bir sonraki sohbette yeniden görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.